İZSPORTV'den merhaba. Futbolda bugün Fenerbahçe, Bonucci ve Rade Krunic'in ardından Dortmund'dan Marco Reus, Arsenal'den Partey, Partizan'dan Saldanha, Atletico Madrid'den Savic ve Çağlar için görüşmelere başladı. Oosterwolde ve Ryan Kent İngiliz kulübü West Ham United ile görüşüyor. İki oyuncuya da görüşebilirsiniz denilmiş. Batshuayi'nin durumu netlik kazanmadı. Fenerbahçe'de kalmak isteyip şampiyon olmak istediğini söyleyen Batshuayi en azından yaz transfer dönemine kadar Fenerbahçe'de kalacak gibi duruyor. Galatasaray'da ödeme krizinin ardından Ziyech'e izin çıktı. Zorluk çıkarmayacağız denilen Ziyech'e kulüp istediğin kulüple görüşebilirsin denildi. Abdülkadir Bardakçı'ya Almanya'dan talip var. Yıldız stopere Bayern Münih kancası. Yakında İstanbul'a gelip görüşecekler. Şartlarda anlaşma sağlanırsa Abdülkerim Bardakçı Bayern'e transfer olabilir. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları son hız devam ediyor. Enner Valencia ile görüşmelere başlayan Beşiktaş yaşlı kurdu her an açıklayabilir. Öte yandan Semih Kılıçsoy'un yıldızlaşması taraftarı çok sevindirdi. Genç yıldız Rize maçında 2 gol 1 asistle maçın adamı seçildi ve taraftarın sevgilisi haline geldi. Asıl bomba haber Arabistan Pro Ligi'nden geldi. Araplar Messi'yi kiralamaya çalışıyor. Ronaldo'nun gelmesiyle turizmin de canlanmasını sağlayan Araplar şimdi de Messi'yi kafaya taktı. Önümüzdeki günlerde Amerikan Ligi bitiyor ve Messi tatile geçecek. Büyük ihtimal tatilde transfer haberi gelebilir. Bugünlük spor haberleri buraya kadardı. Videoyu beğenir, kanala abone olursanız sevinirim.